Türkiye Cumhuriyeti ve daha da geriye gidersek Osmanlı İmparatorluğu tarihi boyunca çok ilginç olaylara tanık oldu. Bu olayların bir kısmında yasaklar rol aldı. Ben bugün bu videoda size öyle bir yasaktan bahsetmek istiyorum ki konulan bu yasağın hikayesini bugün bu hikayeyi bilenler utançla hatırlıyor. Dilerseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Bu yasağa konu olan Osmanlı halkı veya Osmanlı vatandaşları değil, İstanbullu maymunlar. Yasağın diğer tarafındaki isimse üçüncü Murat. Olayların geliştiği on altıncı yüzyılın sonu on yedinci yüzyılın başında asırlar boyu ülkeye özellikle Kuzey Afrika'nın sınırlar içerisinde yer almasıyla beraber çeşitli yollarla maymunlar dahil edilmişti. Ülkeye dahil edilen maymunların bir süre sonra işlevselliği de keşfedilmişti. Yani maymunların bir evcil hayvan olarak yaşamını sürdürmesinin yanında bazı işlerde faydalı olabileceği düşünülüyordu. Maymunların çeşitli sebeplerle halkın, özellikle de varlıklı kesimin ilgisini çekmesi sonucu insanlar arasında doğan maymun sempatisi gittikçe büyüyordu. İnsanlara ve insan doğasına böylesine yakın, zeki bir canlının dikkat çekmemesi de zaten imkansızdı. Öncesinde halkın sevgisiyle ilgi çeken maymunlar sonrasında kabiliyetleriyle bazı denizcilik faaliyetlerinde de kullanılmaya başlandı. İyi bir eğitimden geçirilen maymunlar benzersiz görme yetenekleriyle yaklaşan tehlikeleri insanlardan çok daha kolay görebiliyordu. O dönem donanmanın bir parçası olarak vazgeçilmez hale gelen, büyük tehlikeleri önceden bildirerek felaketleri önleyen maymunlardan bile söz ediliyordu. İlginçtir ki maymunlar bu ünlerine kavuştuktan sonra insanlara has olarak bildiğimiz bazı işlerde de pek verimli olmasalar da çalıştırılmaya başlanmıştı. Kuyumcuların yanında çalışan maymunlar bu örnekler arasında en dikkat çekeniydi. Maymunların gördüğü bu yoğun ilginin herkesin hoşuna gitmesi tabii ki mümkün değildi. Maymunların topluma böylesine karışması şüphesiz bir gün patlak verecekti. Bazı küçük tepkiler halk arasında azınlıkta bir gün yetkili zevattan biri dillendirene kadar sürdü. Ve nihayetinde Manisalı Molla Abdülkerim Efendi'nin çıkışıyla maymunlar artık imparatorluğun radarına girmişti. Maymunlara düşmanlık derecesinde husumet besleyen Molla Abdülkerim Efendi, namı diğer maymun düşmanı imamın düşmanlığının sebebi ise garipti. Maymunlar insan eğlencelerine malzeme olarak halkın aklını karıştırıp onları yoldan çıkarıyor.
Bu tepkinin bir sonraki aşamasında maymunların fuhuş amacıyla kullanıldığını ortaya süren maymun düşmanı imam harekete geçti. Fatih Camii'nde verdiği bir cuma hutbesinde bu endişelerini dillendirip cemaate özellikle de kadınların fuhuş için bu maymunlardan faydalandığını vurgulamış. İyi bir hatip olduğu için de insanları etkilemesi zor olmamış. Kalabalığı kızıştırdıktan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihine kara bir leke olacak büyük eylemin öncülüğü için halkı arkasına aldı ve yola koyuldular. Öfkeli kalabalık önce Fatih Camii çevresindeki, ardından da şehirdeki tüm maymun satıcılarına baskın düzenliyor ve gördükleri bütün maymunları topluyorlardı. Toplanan bu maymunlar sanki affı mümkün olmayan suçları işlemişler gibi ağaçlara asılıyor, bütün bunlara sebep olan imam nefretini dizginleyemiyor ve yetişebildiği ölçüde maymunları asma işini bizzat kendi elleriyle yapıyordu. Bazı maymunlar boyları itibariyle ağaçlara asılamadığı için onlara özel olarak idam sehpaları bile kurulmuştu. Bu olayın yaşandığı gün tarih kayıtlarına şöyle geçmiştir. İstanbul'da dalında maymun sallanmayan tek bir ağacın kalmadığı gün. Tıpkı vaktiyle köpeklerin de yasaklanması gibi maymunlar da bu gayri resmi uygulamayla coğrafyamızdaki yerini yitirmiştir. Birçok tarihçinin doğruladığı bu olay tarihçi Reşat Ekrem Koç'un yazdıklarıyla somutlaşmış olsa da resmi kayıtlarda adı geçmediği için kuvvetli rivayet diyebiliriz. Maymun düşmanı imam hadisesi belki de tarihimizde rivayet olmasını en çok istediğimiz vakalardan biri. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.